Derya, aç şu telefonunu konuşalım lütfen.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Size de.
Fuar için mi geldiniz siz de?
Hayır.
Ben fuar için geldim İstanbul'dan. Siz?
Ayvalık.
Limonata da varmış. Ben alacağım. Getireyim mi size de bir tane?
Yok istemiyorum, teşekkürler.
Peki.
Tabağınızı alıp başka masaya geçin.
Pardon.
Karımın masasına oturma diyorum.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Derya?
Abla bak peşin peşin söylüyorum. Bağıracaksan dinlemem, telefonu yüzüne kaparım.
Neredesin? Söyle, oraya geleceğim.
Normal insanlar gibi konuşacaksak eğer.
Normal mi anormal mi davrandığını gelince konuşuruz. Söyle neredesin?
Anne.
Hı.
Bu fotoğrafı büyütüp çerçeveletsem nasıl olur?
Ver bakayım hangisiymiş o? Ha. Ablanın gönlünü almaya mı karar verdin güzel kızım? <laughs>
Ablamın?
Hı. Türkan 4 aylık burada. Ay şuna bak nasıl da toymuşum. İlk göz ağrım. Ay. Anneliğin ne kadar büyük bir sınav ve ne kadar büyük bir sevinç olduğunu ablanla öğrendim ilk. Sonra sen geldin, sonra Derya. Ay her birinizde farklı farklı duygular, tecrübeler edindim. Ama hep çok sevinirdim. 3 kızım oldu benim. Bu hayatta yalnız kalmayacaklar, birbirlerine hep destek olacaklar diye. Tek çocuk olmak çok zordur bu hayatta. Hele annen baban ölünce. O yüzden birbirinizi kırıp incitmeyin olur mu kızım? Sahip çıkın birbirinize. <sighs> Yarın öbür gün göçüp gideceğiz biz buradan. Birbirinizden başka kimseniz olmayacak. Birbirinizi yine en iyi siz anlayacaksınız. İncitmeyin hiç birbirinizi, olur mu? Vay be.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.